Evet, merhabalar. Bu videoda servo motorlarımızı kumandadan yönünü değiştirmeyi göreceğiz. Diyelim ki servo motorumuzu takarken ters yönde takmamız gerekti ya da sağ yöne ya da sol yöne takmamız gerekti. Ve diyelim ki istediğimiz yönde eleron dönmüyor. Diyelim ki şu anda ben servoyu çalıştıracağım. Bakın, şu anda sağ verdiğim zaman bu kanat aşağı doğru hareket ediyor. Bu kanat sol tarafın kanadı olduğu için ve bu da şu anda kanadın ters tarafı olduğu için aslında ben buna sağ yaptığımda bunun aşağı değil de yukarı gitmesi gerekiyordu. Şimdi böyle bir durumda bunu nasıl değiştireceğim? Bunu göstereceğim. Şimdi OK tuşuna uzun basıyorum. Evet, menüye giriyorum. Menüye girdikten sonra sağ tarafta Setup'a geçiyorum. Bunun için de şu down'a basıyorum. Sonra buraya OK deyip içine giriyorum. Burada reverse diye bir seçenek var. Bu reverse seçeneğini OK diyerek içine giriyorum. Bakın, burada her bir kanalımın yukarı ve aşağı durumu var. Yani yukarıda ve aşağıda, normal ve reverse şeklinde. Şu anda birinci kanal eleron. Bu şu anda burası eleron olduğu için birinci kanal yukarıda görünüyor. Bunu down'a basarak reverse yaptım. Ve servodan da bir ses geldi. Şimdi bunu kaydetmek için cancel'a uzun basıyorum. Ve bastıktan sonra şimdi tekrar OK deyip girdiğimde bakın aşağı indi. Normalden reverse aşağı indi. Artık cancel'a tek bir basışla çıkarsam bunu kaydettiğini görmüş olacağım. Yani uzun bastığınız zaman kaydediyor. Böyle kısa basarsanız çıkıyor. Tekrar buradan cancel'la çıkıyorum ve tekrar cancel'la çıkıyorum. Ve şimdi tekrar bu servo motorumu sizlere göstermek için şunu tutmam gerekiyor. Yerinden çıkabiliyor şu anda. Bakın, sağa verdiğimde bu sefer bakın yukarı kalkıyor. Yani istediğim şekilde geldi. Böylelikle önceden aşağı inerken şimdi yukarı kalkıyor. Reverse'ünü yani tersini yapmış oldum. Reverse yapma işi, yani servo motorlarını bu şekilde yapabiliriz. Kumandadan birkaç şekilde menüye girerek bunu değiştirebiliyoruz.